Anladım.
O da bizim akrabadır. Bizim köy hep full akraba zaten. Ne yapalım? Yoksa konteyner bizi.
Bize AFAD ekibi olsun, devletimiz olsun, bakanlarımız olsun, bize hepsi yardımcı oldu. Allah'a çok şükür devletimiz başımızda, bize verdikleri bir konteyner ve çadırlar sayesinde orası yani etki, olası can kayıplarının önüne geçti. Hepsine çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bakanımıza da, AFAD ekibimize de, müdürümüze de, bizimle ilgilenen tüm devletimize çok teşekkür ederiz. İnşallah Allah başımızdan eksik etmez.
Geniş açı.
Tamam dur geliyor.